Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Yiğit Bulut göçtükten sonra Türk Telekom'un yönetim kurulunda bir koltuk boşaldı. Maaşı devlete mi kalsın? İlla birine yatsın diyerek daha 40'ı çıkmadan hemen atama yapıldı. Kim mi? Teknolojinin üstadı, algoritmaların feriştahı, dijital dünyanın efendisi, 5G'nin filozofu, şarj aletinin kordonu, yapay zeka çobanı. Atanan İskender Pala. O kim la? Divan edebiyatı araştırmacısı. Ne alakası var Türk Telekom'la? Demek daha önce gidip fatura falan ödediyse liyakatli görmüşler. Adamın tüm kitapları ilahi adalet, kul hakkı ve Allah aşkı üzerine. Mesela Ot adlı kitabında Yunus Emre'nin sade ve mütevazi yaşamını örnek gösterip maddi hırs yerine manevi zenginliği övüp duruyor. O zaman eğer Risale-i kaplama alanı, Mesnevi 5G altyapısı, Divanı müşteri hizmetleri, Fütüvvetname-i fiber kablo döşeme diye kitaplar yazmayacaksa ne işin var Türk Telekom'da? Tabii haysiyetli ve karakterli biri olarak reddedecektir bu makamı. Edecektir değil mi la? Oha! Eğer sizin de böyle sağlam torpiliniz yoksa İngilizce gerçeği var bu dünyada. Ama şu klasik, sıkıcı, kalıplaşmış yöntemleri unutun gitsin. İşe yarasa yarardı şimdiye kadar. Your English your way. Yani her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. İngilizce öğrenmek de sana özel olmalı. Ya yapay zeka? O anlar ama anlamaz. Çünkü İngilizce konuşmak çeviri değil, iletişim kurmaktır insanla. İşte Cambly de bu yüzden var. Online bir İngilizce öğrenme platformu. Gerçek insanlar, gerçek konuşmalar, gerçek pratik. Konuşuyorsun, hata yapıyorsun ama öğreniyorsun. Dur. Bu işbirliği sadece 48 saat geçer. 4 planı var. 7/24 her dakika ulaşılabilir. Özel artı. Birebir konuşma pratiği. Pro var. Sistemli hedefe yönelik eğitim. Ve bu ikisinde tam 4 ders bedavaya geliyor. Grup var. Dünya çapında arkadaşlar. Bol muhabbet. Hele kids, çocuklarınıza oyun gibi ders. Benim tercihim tabii ki grup planı. Dünya çapında öğrencilerle takıl. Birlikte öğren, gül, ilerle. Kimlerle tanışacağını düşünsene. Bakmışsın, çağırmışsın ya da oraya gitmişsin. Peki kaça bu Cambly?
Alo Selçuk, müsait misin?
Müsaitim abi, ne yapıyorsun?
İyidir, bana bir 250 lira yollayabilir misin?
250 lira, 250 lira. Gırgır yapıyorsun herhalde. Ne yapacaksın 250 lirayla? Kahve mi içeceksin abi?
Abi 250 liraya kahve bulsam içeceğim de.
<laughs> Ben size bir şey söyleyeyim mi? 250 lirayla ya kahve içersin ya da iki tane ıslak hamburger yersin.
Oğlum iki ıslak hamburger beni keser mi lan?
Dur, bir tahmin daha yapacağım, müsaade et bana. Muhtemelen sen şu anda arabayı park ediyorsun. Otoparka kendin para vermek istemiyorsun. Yarım saatliğine arabayı bırakacaksın. Başka bir açıklaması yok abi.
<laughs> Yok lan, 250 liraya en az 2 saat bırakırım. Ondan sonra çekerler. 250 lirayı kişisel yatırımım için harcayacağım. Bu bir yatırım tavsiyesi.
250 liraya kendime yatırım yapacağım Selçuk.
Kendine yatırım yapacağım derken sakal tıraşı mı olacaksın abi? O kişisel yatırım olmuyor. O kişisel bakım oluyor.
Tamam, indirim yapıyorum sana. 249 lira yolla, anlaştık mı?
Ya öyle söylesene. Ver IBAN'ını, tamam atıyorum şimdi.
Eyvallah kral.
Evet, ayda sadece 249 liradan başlayan fiyatlarla. Ama bu sadece 12 aylık planda geçerli. Ve yine hatırlatıyorum, 48 saatiniz var, şaka değil. Ve bu avantaj benim kodlarımla sınırlı. Kod MURATENGLISH ya da çocuğunuz için MURATENGLISHKIDS. Ha uğraşma, aşağı koydum linki. Kendine ve çocuğuna mutlaka yap bu iyiliği. Sen tıkla en iyisi. Ben de hemen başlıyorum anlatmaya ekonomideki son gelişmeleri.
Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.
İki önemli gelişme yaşandı. Finansal piyasalar bu işe bayıldı. Ekonominin de ucundan, kıyısından nasipleneceği cinstendi. Ama öncesinden satın alınmıştı. Hani sıcağın ter kokusuyla karıştığı, seyrederken sıkıntının zirve yaptığı, televizyondan gelen bezmiş spiker sesiyle ender gelişen Osasuna atakları gibi. Hiçbir zaman golle sonuçlanamayacak bu ikili. Sahi bunlar neydi? Faiz indirimi ve Moody's'in kredi notumuzu yükseltmesi. İlla hatırlarsınız. Yıllarca kredi derecelendirme şirketlerinin burçlarına tunçtan gülleler yolladı adeta. Dış mihraklar, faiz lobileri, ajanlar, provokatörler diyen kimdi? Ne yaparsan yap sen yok hükmündesin diye fırça çekip efelenirdi.
S&P açıklama yapıyor. Şu anda Türkiye ekonomide pik yapıyor. Dibe değil tavana. Onlar da kalkmışlar bizim şimdi puanımızı tekrar düşürme yoluna gidiyor. Ne yaparsanız yapın. Sizin bu puanlamalarınız kıymeti harbiyesi yok.
Haklı. Şimdi ben açacağım ağzımı. Hay ben sizin yaptığınız yapacağınız not arttırımını. Neydi devamı? Bak ilk defa aynı çizgide buluştuk kendisiyle.
O derecelendirme kuruluşları filan falan var ya, sana ne? Sen kimsin ya?
Heybetini gizli tut. Duruşun çakalları korkutuyor baba. Doğru diyor valla. Sen kimsin lan dallama. Bu derecelendirme kuruluşları var ya. Halk sürünse, ekmek dilense, 3 kuruş için kendini satsa bakmaz kimsenin gözyaşına. Vay efendim halk fakirleşiyormuş da çok umurlarında. Nereden bilecekler ki? Hepimiz acı çekiyoruz. O bile belli ki. Evet evet o. Biliyor musunuz belki de yazlık sarayda günlerdir pataşur soslu ördek pişmedi. Siz hayatınızda hiç ördeği pataşur sossuz yediniz mi? Kuru kuru. Boğazınızda düğümlenir. Gitmez o kahrolası lokma. Bilemezsiniz. Hele sarayda günlerdir chia tohumu eşliğinde ejder meyveli smoothie kaynamadıysa. Smoothie soğuk olmuyor mudur ya? Karışma, beni rolden çıkarma. Ya da çocuğunuz size dolu dolu gözlerle bakıp baba baba Starex meyvesi eşliğinde aloe vera yapsana bana dediğinde siz alamadığınız için hayata kahredip duvarları defalarca yumrukladınız mı? Bilemezsiniz. O yüzden susun artık. Daha fazla konuşmayın. O da mağdur, bunu anlayın. Zaten bu kredi derecelendirme şirketlerinin baktığı tek şey ülke borcunu Ödeyebilecek mi? Yemişim gerisini. Peki dikkat ettiniz mi? Her ne hikmetse Amerika ile ilişkiler iyi olduğunda yükselen bu not, kötü olunca düşüyor. Neden acaba? He, bu arada da artan notun anlamı hala belanı mı arıyorsun? Git Kıbrıs'ta rulet oyna daha iyi kıvamında. 3-0 yenik olduğun maçta bir gol atıp sevinmek gibi. He, güzel haber. Hiç yoktan iyi. Ama budur bize ayrılan notun limiti. Daha fazlasını beklememeli. Çünkü Moody's bir sonraki not artışı için öne sürdüğü şartları Küçük Kaynarca Anlaşması'nda Ruslar koymadı. İsteklerin bir bölümü soyut. Niyet ettim, niyet eyledim. Moody's'imi mutlu etme dedikten sonra ekonomide dengeyi bulun. Artık neyse. Dışa bağımlılığı azaltın. Şoklara dayanıklı olun gibi acayip şeyler. Ya dilek mi tutuyoruz? Evrene mesaj mı gönderiyoruz? Somut maddeler ayrı bir muamma. Enerjiyi dışarıdan almayın. İyi de nasıl yapacağız? Milletçe pedal çevirip enerji mi üreteceğiz? Lan ne sit alanı bıraktık ne çevre. Enerji üreteceğiz diye. Doğanın canını okuduk. Nehirdi, ormandı, zeytinlikti. Ne varsa katlettik işte. Ulan sabah akşam ormanları yakıyoruz. Daha ne? Bakın Akkuyu'da her nükleer santral için 15 yıl boyunca üretilen her elektriği Ruslardan satın almak için taahhüt verdik. Yani 15 yıl notumuz artmayacak mı? Lan oğlum yoksa ciddi ciddi kendimize yetecek doğal gazı bulduğumuza mı inandı bu salaklar? Bu raporları kime yazdırıyorlar? Sabır, sabır, ya sabır. Asgari ücrete beklenen enflasyona göre zam yapın. Anlamı ne? Yıl başında %12'den %13'ten fazla zam yapmayın. Niye? Enflasyon olur. Ulan asgari ücretli fatura ödeyip besin almaktan başka ne yapabilir ki? Verdikleri cücük kadar para. Nasıl arttıracak enflasyonu mesela? Sonra neden gerizekalı diyorsun onlara? Diyorum bunların derdi başka. Ha şöyle yapalım. Beyzadeler notumuzu yükseltsin diye asgari ücretleri kamplarda toplayalım. Ayaklarına pranga vurup öyle çalıştıralım. Besini de şırıngayla enjekte ederiz. Ha, nefis olur. Böyle yapsak. Helal olsun vallahi iyi yapıyorsunuz demezlerse ben hiçbir şey bilmiyorum. Böyle şerefsiz bunlar. Başka ne demiş? Merkez Bankası bağımsız olmalı. Ha bak ona eyvallah. Da şöyle bir sorun var. Bu ülkede Futbol Federasyonu bile özerk değil. Gidip de parayı basan kurum mu özerkleştirecekler? Ülkede bağımsız kurum mu bıraktılar? Bağımsızlık isteyen İsveç'e gitsin. Burası Türkiye, burada fuhuş var. Ve bu işi de en iyi Mehmet Şimşek yapar. Adam kendini unutturan sinsi forvet gibi. Arada bir ortaya çıkıyor. Kafa vurup vergi koyup kaçıyor. Sadece Temmuz ayında 3 yeni kalemde vergi arttırımına gitti. Milletin gözleri vergi ödemekten şaşı bakar hale geldi. Çaktırmıyor, milleti dinlenip dinlenip dövüyor. Çift vurup tek sayıyor. Ya bir nefes al, bir otur yerine. Ayaküstü araç ÖTV'lerini arttırdı. ÖTV neydi? Özel tüketim vergisi. Sahi neden araçlarda ÖTV var? İnsanlar araçta özel olarak ne tüketiyorlar? En azından ben tüketmiyorum valla. Yoluma gidiyorum en fazla. Mevduat ve fon stopaj vergileri getirdi. Yani üzerine bindirdi. Bir de döviz kredi kullananlara %1 ek vergi. Bunlar adam için hobi gibi. Peki işin güzelliği ne? Şimşek bütün şimşekleri üstüne çekiyor. Ben yapmadım, o yaptı. Diğerleri AK Parti'den çıkmış Ak kaşık. Masum ve suçsuz hepsi. Merkez Bankası'nın 300 baz puan faiz indirimine gelince. Aslında bu faiz indirme işi. Hani mayın tarlası gibi bir oyun var ya. Aynen o sanki. Nerede tetiklenecek döviz talebi? 43 olmadı, 41 olmadı, 39 mu? 37, 35. Ama tetiklenecek illaki. Bakın çok açık söylüyorum. Merkez Bankası'nın faizleri düşürürken bakması gereken tek yer enflasyon. Ama onun baktığı tek yer döviz talebi. Aha buyurun size karar metni. Rapor finans diliyle yazılmış. Şüphesiz ki onlar öyle yazmak zorundalar. Dev hizmet işte Türkçe meali. Millet artık para harcayamıyor, cüzdanlar boşaldı. Ekonomi frene basmış durumda. Bu da fiyat artışını yavaşlatıyor. İyi gidiyoruz, iyi. Başka? Diyor ki ekonomi yavaşlıyor ama kimse bize inanmıyor. Esnaf yarın kesin zam gelir diyerek fiyatını bugünden şişiriyor. Bakın bu sorun devam ediyor demiş başka. Temmuz ayı canımızı fena sıkacak. Pis bir enflasyon rakamı göreceğiz. Yüksek çıkacak. Faturalar kabardı, zamlar yapıldı. Ama çok rica ediyoruz, panik yapmayın efendim. Dolara koşmayın. Bu sadece geçici. Bu notu da düştükten sonra diyor ki tüm bu kararları orta vadede enflasyonu %5'e indirmek için alıyoruz. Hah işte burada tepki göstermemizi, küfür etmemizi istiyorlar belli ki. Ulan bir ileri git desem anlarlar mı ne demek istediğimi? Ama sihirli bir cümle daha var raporda. En önemlisi o aslında. Reel değerlenme. Diyor ki vururuz kafasına, nefes aldırmayız vallahi. Bak buna eyvallah. Açık açık söyle, canımı ye. Madem böyle yazmışlar oraya, ben de paramın hatırı sayılır bir kısmını koyarım para piyasası fonuna. Eylül başında CHP davası tehlikeli. Ama İmamoğlu'nun tutuklanmasından ders almışlardır illa. O toyluğu yapmazlar bir daha. Zaten döviz piyasasında film kapalı devre dönüyor. Faiz de görece yüksek. Adaletsizliğe de alıştı millet. Yurt dışında swap kanallarını açmadılar. Yabancı gelmedi ki para nasıl gidecek? Bu durumda kopup gidecek dolar da yok ortada. O zaman stratejimi kuruyorum. Anormal bir gelişme olmazsa diye notumu düşüyorum ama burası Türkiye. Normal bir gelişmenin yaşanması bile başlı başına anormal. O zaman borsa. Ekim sonu Kasım başı mı acaba? Hepsini anlattıktan sonra bir tur döneceğim borsaya. Niye olduğunu daha iyi anlayacaksınız orada. Para piyasası fonu demiştim ya. Bugün bağlasam en iyi seçeneğin net getirisi, vergi, yönetim ücreti, şunu bunu düş, yaklaşık %16 olacak. Ne zaman? Yılbaşında. Yani 100 lira 1 Ocak 2026'da en iyi ihtimalle 116 lirada. Mevduatta benzer oranda. Merkez Bankası'nın Türk lirası ve döviz hakkındaki açıklamalarını göz önüne alırsak ve hesaplama yaparsak dolar normal şartlarda oda sıcaklığında yıl sonunda 44,5 lira. İşte beklenen enflasyon kadar. Bunun anlamı tam %10 getiri sunar. Faiz getirisiyle aralarındaki fark %6.
Aslında bayağı var. İki video önce Emrah Lafçı ile fonlar hakkında konuşurken açın bakın seyredin orada. Dolar bazlı fonların vergi avantajlarından bahsetmiştik. Para o fonlarda değerlendirilirse diyelim getirisi %12'de. Hala fonla aralarında %4 fark var. Ulan %4 için Türkiye riski mi alınır derseniz eyvallah, saygı duyarım. Buyurun dolara geçebilirsiniz. Ama madem öyle yapacaksınız altın alın bari. Tamam faiz getirisi yok ama uzun süredir dinleniyor kendisi. Belli mi olur, zengin kalkışı yapabilir belki. Sonuçta o da dolar almakla aynı. Bakılan yer ons fiyatı. Tamam riskli ama daha avantajlısı. Hiçbir şeyin düşmeyeceğinin garantisi yok bu dünyada. O yüzden sadece portföyünüzün bir miktarıyla. Ya bitcoin ulan hala takipteyim. Saplantılı sapıklar gibi. Tamam kimse para kazanmak kolay bu yolda demedi bana ama neredeyse bir yıl olacak. Dur bakalım ne olacak. Ve dönelim tekrar borsaya. Bence yılı 12.500 civarı kapaması kuvvetle muhtemel gibi. Lan oğlum nereden çıkartıyorsun dersen oduncu değil yatırımcıyız biz burada. Yıllarca fonlar yönettik biz bu piyasada. Bakma sen çoluğun çocuğun lafına. Şu CHP hakkında verilecek kararın ertesinde fırsat verirse ilk etapta yılbaşına kadar bir %20 yapar. Daha iyisini de verebilir ama onu da fon olarak almak gerekir. Hem vergisi de yok. Oh mis valla. Siz abone olun, ben söyleyeceğim kutu açılınca. Yani şimdi daha dikkatli, şimdi daha sakin. Perşembe günü canlı yayında bu söylediklerimin tam tersi ilginç iddia ve kulis bilgileriyle Remzi Özdemir olacak bizlerle. Dolar 50 lira olabilir diyor kendisi. Bakalım neye dayanıyor bu teorisi? Bir de şu gayrimenkul sertifikalarını inceleyeceğiz. Borsadan alınır mı? Alıp toplanır mı? O yüzden kaçırmamalı. Sevgiyle anmalı. Size bir daha Cambly'i hatırlatmak istiyorum. Son 47 saat 45 dakika. Oğlum havalar çok sıcak, dışarı çıkma. Dünyanın serin yerlerinden insanlarla tanışsana. Bak bakalım onlar da ekonomiyle ilgileniyorlar mı senin kadar acaba? Yandaşın ekonomi yorumlarına kalmamanız için gerçekten desteklerinizi beklerim. Nasıl destek? Oğlum tıklayın şu alttaki linki. He siz anladınız onu. Lan tıklamadınız, abone olmadınız. Çok açık konuşuyorum. O güzel insanlar o güzel atlarına binip gittiler derim önce. Ama güzel diye sizi değil atı överim. At güzeldi derim. Yaparım bilirsin. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.
Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.